Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fenerimi inceleyeceğiz. Fener, bildiğiniz el feneri. Bakın son moda bu. Buradan da açılıyor. Bur- buradan da açılıyor. Her yerden açılıyor yani. Her yerden. Benim gözüm de açılabiliyor bak. Benim gözüm de fener. Bakın. Benim gözüm de fener. Şaka şaka, bakın burada fener vardı. Gerçek fener burada. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bak sanki güneş var değil mi? Bakın. Ben kötü Uygar'ım. Şaka şaka. Bu da eh yani mor Uygar diyelim hadi buna. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. İşte arkadaşlar yani bildiğiniz fener ya. Ne bu böyle lamba gibi de kullanabiliyor ben. Bu ne oğlum? Tövbe. Bakın böyle fenerimiz var. Bakın bak size şu. Bak hazır mısınız? Bak. Bak. Bak hazır mısın? Böyle e, silah gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani fenerim. Şimdi arkadaşlar size normal fenerden bak. Normal fener. Bakın, bu fenerlerin özelliği. Birinci, bir. Fener yani bugün, bugünler için popüler oldu. Bu fener ışık yayılması deniliyor fener. Işık yani lamba gibi düşünün. Işık oluyor. İşte elektrikler kesilince, ödev yaparken, bir, bir şeyi ararken işe yarıyor. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Adı üstünde fen. Fen er. Yani fen artık sona ersin. Abicim fen dersi ne kadar fazla oluyor abi. Fen dersi. Anne bak anne bak fener var ya anne bak fener. İşte anne bak fen er. Yani artık fen dersi sona ersin abi. Onu demeye çalışıyor fener. Siz neden anlamıyorsunuz? Fener abi adı üstünde. Fener ya fener. Bilmeyenler için bin kere anlatıyorum ya. Buraya mısın? Tamam mı? Tamam bakın tamam mı bak. Fener. Ama normal fener ışıklarda kullanılıyor bakın. İsterseniz size bakın göstereyim. Bak, fenerimi alıyor, aldım elime. Şu anda. Bakın aldım. Aldım şu anda. Karanlıkta işe yarıyor. Bakın karanlıkta işe yarıyor. Şöyle gelin. Karanlıkta böyle işe yarıyor. Bir de kapatınca bakın. Bir de lamba moduna bakın. Gece lambası. Bir şey ararken işe yarıyor. <laughs> Hi, hi, hi. Bakın şöyle şey yapayım. Ah, şunu aramam gerek. Heh. A- aydınlattı bakın. Siz görüyor musunuz? Bu ne oğlum?
Al onu oradan ha.
Eldiven, enek.
Uygar.
Ha tamam.
Al o kağıdı onu.
Burada şey var arkadaşlar. Göz, gözüm bilmiyorum.
O kadar da gösterme. Toz vardır oralarda belki.
Bakın arkadaşlar, bir şey aramak için kullanılıyor. Ödev mesela, ödev yani kitabı göremiyorsunuz. Bakın kitabı. Bakın şöyle. Tam görüyor mu bilmiyorum ama minicik görünüyordur eminim. Hadi sizi seviyorum. Öptüm sizi, like, abone. Beni like, abone boğun. Ama gerçek hayatta boğmayın. Yüzmede de boğmayın. Hadi bay bay.